Ben bir gün biriyle Sivas'a gidiyorum gece arabayla. Aa dur tavşan dedi adam. Ne olur dedim ya, boş ver tavşanı, yürü gidelim. Yok yok, ben bunu avlayacağım. Düştü peşine. Bana diyor ki arabanın farını o tarafa çevir, bu tarafa çevir. Dedim ya bir tavşan için boş ver gidelim. Yazıktır zaten doğada hayvan kalmamış. Yani herkes avcılık yapıyor. Saatlerce tavşan bir tavşanın peşinde koştu. Yani kafayı yemiş insanlar. Halbuki parası olan adam ete ihtiyacı olan bir adam değil. Ama zihniyet, kafa bozulmuş. Tavşan için saatlerce koşuyor. Ne olacak? Bir başka gün ben köye gitmiştim. Bir tanesi gezmeye gidelim. Irmağın kenarında gezerken baktık. Bir tanesi ırmağın derin olduğu bir yere attı, bir cereyanlı bir şey attı. Ne yaptıysa bir şeyler yaptı. O koşuştular, koşuştular. Bir sürü balık öldürdüler. Jeneratör çalıştırıyor, bir şeyler yapıyorlar. Ne yapıyorlarsa anlamıyorum tabii. Yani poşetler dolusu balık çıktı ama bu kadar küçük küçük balıklar, diğer canlılar çoğunu sonra bunlar işe yaramaz diye geri attılar. İçinden 3-5 tanesini aldılar. Dedim ya sizin yaptığınız nedir? Katliam. Adamla kavga yapacaktık. <laughs> Dediler ama sakin ol, sakin ol. Bir sefer de Antalya, Kaş'tan Antalya'ya gidiyorum. Yanıma oturan zatla sohbet ediyorum. Ne iş yapıyorsunuz? Şifalı bitkilerle fotoğraf çekiyorum dedim. Aa iyiymiş dedi ya, ben de şifalı bitkiler üzerinde araştırma yapayım, ben de çalışıyorum. Ne yapayım dedim. Bu dağlardan, taşlardan kekik topluyorum, adaçayı topluyorum. Ne yapıyorsun? Almanya'ya satıyorum. Nasıl topluyorsun dedim. 30 tane çocuk topluyor, köklerine söküyormuş. Dedim senin yaptığın canilik, insanlık değil. Sen insan değilsin dedim. Otobüste birbirimize girdik. Bizi ayırdılar, dediler ki aman dur. <laughs> Biriniz arkaya oturun, biriniz öne oturun. Hani kiminle konuşsam yani moralim bozuluyor Türkiye'de. Bir eğitim yok bizde. Eğitim yok, öğretim yok. Almış başını bir şey gidiyor. Şimdi herkes şu darbe FETÖ olayından sonra herkes arabasına bir teyip, kaset koymuş. Ne çalıyor? Uğruna ölürüm Türkiye'm, Türkiye'm. Çok güzel de Türkiye'nin hayvan olmazsa, <laughs> bitki olmazsa değil mi? Değeri mi olur?
Olmaz tabii.
Uğruna ölürüm Türkiye'm. Boş laf. Dolduracaksın o lafın içini. Türkiye'yi seviyorsan hayvanını seveceksin, kuşunu seveceksin, ağacını seveceksin, bitkisini seveceksin, insanını seveceksin, değer vereceksin. Denizleri koruyacaksın, dağları koruyacaksın, ırmakları koruyacaksın, koruyacaksın bu ülkeyi. Kuru kuru taş sevilir mi? Ben seni çok seviyorum. Yani kuru kuruya sevilmez ki, öyle sevilme olmaz. Adam gidiyor nehirlere jeneratör atıyor veyahut da gidiyor 200, 220 tane keklik öldürüyor. Bu adam nedir? Katildir. Katledil. Bunun hapisten çıkmaması lazım ömür boyu.
Ve malına mülküne el konulması gerekir. Bu adam bunu dünyanın hiçbir ülkesinde bunu kimse yapamaz. 220 tane keklik avlamış. Marifetmiş gibi çekmiş, internete koymuş. Yani bilenlerin, tanıyanların bunu şikayet etmesi gerekir. Kime şikayet edeceğim? Kanun yok, kural yok.